Herkese merhabalar, ben Mustafa Pınar, Gençler Yarışıyor'a hoş geldiniz. Bu bölümümüzdeki konuklarımızla tahmin yarışması oynayacağız. Öncelikle konuklarımızı tanıyalım. Evet Ferhat.
Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. 17 yaşındayım. Daha doğrusu 17,5 yaşındayım. Adanalıyım. Karşı takıma başarılar.
Merhabalar, ben Hüseyin. Antalyalıyım. 17 yaşındayım. Karşı takıma başarılar diliyorum ki ben varken başarı imkansız.
Hepinize merhaba, ben Onur. 16 yaşındayım, Antalyalıyım. İyi olan kazansın.
Merhaba arkadaşlar, ben İsa, 16 yaşındayım, Urfalıyım.
Evet arkadaşlar, sizlere oyunumuzu tanıtayım öncelikle. Sizin de bileceğiniz bir oyun aslında. Tahmin yarışması oynayacağız bugün konuklarımızla. Benim söylediğim soruları tahtalar üzerine yazacaklar. En yakın tahmini veren bir puan almış olacak. Toplam 10 sorumuz var. En çok soruyu bilen ödülümüzü kazanacak oyunun sonunda. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz geliyor. Toplam 30 saniyeniz var. Toplam 30 saniyeniz var. 30 saniye dolunca tahtaları bana gösteriyorsunuz.
Onur, oraya bakmaya gerek yok.
Kamerada gözükmüyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Kamera çevirdiğimiz zaman ışıktan dolayı size gösteremiyoruz. Ben şıkları söyleyeceğim, doğru şeyleri.
Osman.
Kendinize çevir. İlk soru hepinizin bilmesi gerekiyor. Yaşadığımız ilden geliyor. Antalya'nın kaç ilçesi vardır?
Bitti.
Bitti mi?
Şu an 10 saniye var.
Bitti.
Bitti mi?
Ben bunu bildiğim için, yani ben Antalyalıyım çünkü.
Evet, cevapları göreyim. Evet, çabuk.
160 diyorum.
Antalya'nın kaç ilçesi var?
160 mı?
160.
Şöyle göstereyim.
Ay doğru mu?
<laughs> 21 doğru cevap ve
Mami sana güvendim.
Bir dakika abi. Abi burayı kesebilir miyim?
Abi bir dakika, bu denemeydi ama.
Bu çok
hayır, nasıl?
Bu deneme değil miydi?
gerizekalı. Tamam o zaman. Ne yapalım gerizekalı?
Evet.
Lan oğlum.
Bize insana güvendik.
Ferhat.
Aga.
Al. İkinci soruya geç.
Aga sen yanlış yaptın bari sen iç ya.
Hayır, öyle 160 tane varmış.
Ya ben bilmiyorum artık.
Mahalle desen de o kadar yok.
Kırmızı takım bir puan alıyor.
Bu değildir oğlum.
Çok kötü oldu ya.
60 lan.
Hadi bak.
Hadi içe bakalım Ferhat abi.
Oğlum ben ne yapayım ya?
Buna güvendim. Evet arkadaşlar, bir tanesini içmek zorundasınız
<laughs> Kağıdı değiştir.
Hadi.
şu anda.
Bak yarım alacak ha.
Ferhat yapma. Ferhat.
İçeriklerini öğrenmek ister misiniz?
Gerek yok.
Kim içecek onu? Hanginiz içeceksiniz?
Ferhat içecek.
Ben önce bir içtim.
Arkadaşımız çok dökme.
Ferhat Hadi Ferhat. Hadi Ferhat. Hadi Ferhat.
Dökme dökme.
Bir tadına bakabilir miyim?
Bak istersen dedik, içmen lazım onu.
Şeker alabilir miyiz çayımıza?
Yoksa içmeyenler Elenmiş oluyor ve ödülü <laughs> kazanıyor.
Hadi Ferhat.
Biraz mideniz yanacak ama.
Oğlum o ne la?
O maşallah. <laughs>
Güzel güzel.
Maşallah.
Kötü değil ya o.
Pekmezli kola.
Ay yarasın.
Nereden bildin? Evet, pekmezli olması lazım.
Harbi mi? Sallamışsın ha.
Evet, sağlam içti.
Öyle mi? Bravo.
Geçmiş olsun diyoruz. Ve yolumuza devam et.
Hadi öbürüne.
Acı yoksa başarı yok.
Evet, o zaman ikinci.
Antalya'da niye soruyorsun ki sen ya?
İçmeyen kazanamaz cevapları.
Bir soruya geçelim.
Oğlum ben kağıdı
160 tane yok bir kere yani yaşadığınız ilde
160 tane kadar.
Abi ben şimdi doğruya doğru yani kağıdı değiştirmişsin.
kaç ilçe olduğunu bilmiyorsunuz daha. <laughs> Evet.
<laughs>
Hayır, hayır, hayır.
Ama iyi bildim ha 21'di.
Cevapları nerede gördünüz de?
Bir tane 160 görmüştüm o kadar.
Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz.
Bence de saçma geldi. Oo.
Hangi takımlısınız öncelikle Ferhat?
Ben Galatasaray ölümüne.
Galatasaray.
Ölümüne.
Ölümüne kadar.
Ya şimdi Fenerbahçe diyeceğim de ben Fenerbahçe'yle alakam yok.
Galatasaray.
Sadece Fenerbahçeliyim.
O burada hangisinin şeyle takım?
Bir dakika ne soracak?
Galatasaraylıyım sen.
Fenerbahçe ama dediğim gibi.
Ne soracak?
Fenerbahçe.
Ben dediğim gibi şey gibi.
Sorumuz Fenerbahçe'den. Çok kolay. <laughs> Hepinizin bilmesi gerekiyor bu soruyu artık yani.
Sen yaz şuraya, ben biliyorum cevabı.
Fenerbahçe'nin kuruluş tarihi kaçtır?
Tamam.
Tamam. İlk cevap yani bence de İlk tamam diyen cevabı göstersin.
Tamam.
Yo, hayır, iki takım da gösterebilir yani, süre şey olmadı.
Z yapmış, o sayılmıyor ama.
Z 7 7
1902 yazmışsınız ilk önce. Şimdi hayır abi, neresi onun?
Abi hayır 7.
7 7 ben de
Abi şeyini koydum. Tamam şeye benzetme. Yani 1900.
Abi kameraya göstersene, Z yapmışsın oraya. Bu sayılmaz şimdi ama.
ya 1900
<laughs> Tamam, herkes doğru cevap biliyor.
190 ya.
Tamam.
Fenerbahçeliyiz koçum.
Ben bilmek istemiyorum.
Fenerbahçe
Şimdi benimki yanlış mı?
Fenerbahçe'nin. Doğru doğru.
doğru cevabı yazdınız. Hayır, şu an herkes birer puan aldı.
Ölümüne 5 abi. 1905. Ya biz 2 puan değil mi lan?
Tam sizin ikinci puanınız da birer puan aldınız. Kırmızı takım 2 puanda, mavi takım hala 1 puanda. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza geçelim. İtalya'da bulunan Pisa Kulesi'nin kaç basamağı vardır?
Oha.
En yakın tahmini veren ödüle bir yer.
Pisa Kulesi çok uzun oğlum.
Kaç tane?
Asansörle çıkıyoruz da yani basamakları saymadık.
Allah, kaç defa gittin Hüseyin?
Hiç gitmiyor.
Kanka bir şeyler yap.
Hayır oğlum silme silme.
Kanka onu mu?
Ya ben biliyorum.
12. <laughs>
Kanka. Biliyor musun? Hı. Bitti abi.
Bitti mi? Tamam, durduralım o zaman sürenizi.
Dur bekle bekle.
10 saniyeniz kaldı.
Tamam hadi kaç çizeyim? Ha? 2, 2, 2.
Sallamayın arkadaşlar. Evet, süreniz bitti. Çevirelim lütfen. Kırmızı takım 300.
Abi.
2000.
Mavi takım <laughs> 2000 cevabı ne?
<laughs> Ya Ferhat ben dedim abi.
Abi Pisa Kulesi
İtalya'da bulunan Pisa Kulesi'nin kaç basamağı vardır demiştik sorumuz. Doğru cevap 294 ve kırmızı takım 1 puan daha alıyor. 3 puana.
Çok büyükmüş ha. Bizim kurusu
Abi Pisa Kulesi çok büyük değil mi?
3 puan. <laughs> Hayır.
Nasıl hayır?
Yani
Allah Allah büyük değil mi?
Uzunlamasına mı büyüktü?
Ben mantıkla şöyle yani büyüklüğüne göre hesapladım.
bir puandasınız ve Hüseyin,
295.
Pizza Kulesi yamuk değil mi lan?
Onur mu?
hanginiz içiyor? Evet arkadaşlar, bağlı şey yapmayın artık.
Onur ben zaten 200 falan 95 demedim mi?
Bak
Bilemedim.
Ben içiyorum yani.
ben mi içeyim yine?
Ben içeyim kanka, şey yapma.
Yaklaşmışız yani 290 300.
Bu sefer senin şerefsizliğine ben içiyorum.
Hadi bakalım.
5 puan şey var, 5 puan var. Hadi bakalım.
Kanka şunda çok fena gözüm var.
Ona almam, onu içiyorum.
Senin sorularda gözüm var gibi de.
Gidiyor ya.
Tadına bak. Kanka sen bak, ben de bir tadına bakayım.
Öyle yok, hepsini içmek zorunda. Güzel bir şey mi?
Güzel tabii.
Vişne suyu.
Ne ya?
İçeceklerimizin 10 tanesi iyiydi, 2 tanesi kötüydü
İşte bu be.
Al işte biz sirke içeriz, adam vişne suyu içiyor.
ve iyi içecek Hüseyin'e denk geldi. Ve iyi içeceklerimizden bir tanesi elendi.
İman gücü. <laughs> 2-0 mı?
Hadi. Yok.
3
3-1.
3-1.
3 1.
3-1 mi?
İyi miydi senin içtiğin?
Evet.
Güzel.
Nasıl, ne tadı vardı?
Vişne.
Seninki portakallı ve vişneliydi.
Hadi.
İyi o zaman gene aynı şey oldu, bir şey olmaz.
Üçünden biri sana geldi yine.
Kanka. Kanka dördüncü soru 3-1 öndeler.
Şu an 3-1, kırmızı takım 3 puanda, mavi takım 1 puanda.
Biz nasıl bir puandayız?
Dördüncü sorumuz, evet bilemediğiniz için. <laughs> Dördüncü sorumuz, kedilerin doğduğunda kaç tane dişi vardır?
Wow.
Kediler doğduğunda dişleri oluyormuş bu arada.
10 olabilir, 10. 10.
Kaç tane sizce?
Abi bilmiyorum, sen bir şey söyle o zaman.
Tamam yaz.
Aynısı.
Tam aynısını yaz, tamam.
Onu.
Valla bilemezsiniz, tekrar size geliyor üçüncü içeceğiniz. Karşı tarafın 3 puanı var şu anda.
10 bak. 10.
Abi biz tamamız.
Abi bu gidiyor nereden biliyor?
10 saniyeniz var.
İnşallah.
Herkes tamam mı?
Bir dakika.
İnanıyorum ve kendime güveniyorum.
Evet, soruları, cevapları görelim.
İnşallah inşallah.
Süreniz bitti. Kaç o?
4.
4, 7.
7.
Cevap.
Kedilerin toplam doğduğunda 26 tane dişi var ve 7 puanla hepinizinki yanlış ama en yakın
Yes be. Ben ilk başta kaç yazmıştım? 11. Sen izin vermedin.
Ama
En yakın
4 ve
sen içme, ben
oluyor en.
7'de.
3-2 oldu değil mi şimdi?
Şu an 3-2 oldu. Kırmızı takım 3, mavi takım 2 ama
Asılın cezayı.
Ben Onur, ben sana demedim mi 10 demedim kanka bak sana ya.
içeceklerden bir tanesini içmek zorundasınız.
Ben sana 10 demedim mi?
Asıl cezayı.
Hangisini içeceksin Onur? Rengine aldanmayalım lütfen.
Bence de.
Onur ben demedim mi 10 deme arkadaş ya.
Besmele çek, besmele çek.
Cahildim biliyorum.
Nasıl güzel kokuyor.
Allah, Allah ciddi.
O kadar da kötü değil. Ekşi tatlı bir tadı var.
Mayhoş.
Ne vardı bunun içinde?
Ekşi tatlı.
<laughs> Ölecek çocuk şimdi.
Bunun içinde sirke, portakal suyu var.
İşte ekşi tatlı bir tadı vardı.
Evet.
Ben sana demedim Onur 10 bir şey ya. Ben 10 bak onların daha iyi.
Cahildim biliyorum. Hadi devam.
Evet o zaman. Evet, 5. sorumuz. Albert Einstein'ı tanıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Kim? Ne bildikleri yani?
Yer çekimini bulan adam.
Kafasına elma düşen adam.
Yer çekimi.
<laughs> Doğru değil.
Yani çok
<laughs>
<laughs>
zeki bir adam biliyorum. Zeki bir adam.
Tamam biliyorum.
Çok zeki bir adamsa o
Ha pardon.
Profesör.
zaman sorumuz Albert Einstein'ın
Ha Newton'du. Yanlış söyledim.
Şey.
IQ'su kaçtır?
IQ'su mu? Onu bilmiyorum ya.
Evet. <laughs>
Dur.
Ama beyninin %3'ünü kullanıyor onu
Albert Einstein
Kaç üzerinden vereceğiz
biliyorum.
Lan bu.
bunu?
Yüzde mi? 100.
Ha, şimdi.
yok. Einstein 100
100 üzerinden mi vereceğiz yoksa altından mı?
Hayır. Yani 0 ile 1000
Söyle.
Yüzde kaç değil?
arası.
0 ile 1000 arası.
0 ile 1000 arası.
Valla o kadar <laughs> ayrı yoktur herhalde ama 0 ile 200 arası olsun bak.
Tamam.
0 ile 200. Son 5 saniyeniz. Cevaplar hazır mı?
Abi ya.
Hazır.
Hazır. Bir dakika hadi.
Tamam, cevapları görelim.
Biz görelim.
Cevaplar. %120, %155 ve mavi takım tekrar kazanıyor.
Onur.
Albert Einstein'ın 160 IQ'su var.
Uf be.
Beyninin de %3'ünü kullanıyor bu arada.
Evet arkadaşlar, 155 cevabı mavilerden, 120
Buradan bildirelim.
3-2 mi oldu şimdi?
cevabı kırmızılardan.
155.
İnsan <laughs>
3-3 mü oldu?
155 polis hattımız.
Skor 3-3 şu anda. Berabere gidiyorlar.
Ah.
Şu anki içeceği kırmızı takım içiyor.
Güzelmiş lan. Abi sana her şey güzel.
Abi nasıl bir şat hazırladıysan kim içse
<laughs>
Vallahi bu iş güzel bir şeye benzemiyordu ya.
güzelmiş diyor.
Şey abi mide yok ki ya o yüzden ben.
İyi mi?
<laughs>
Vallahi hiç olduğunu sanmıyorum. En kötüsü Ferhat'a geldi ama
Neydi abi bunun içinde?
Neydi onun
herhalde.
Aynen ya.
içinde?
Abi içinde?
Kolalı pekmez miydi o neydi?
O hangisi? Ben senin hangisini aldığını görmedim ama bir dakika.
Pekmezli kola. Şuradan aldım. Şuradan aldım.
Şuradan aldım ben.
Onda vişne, portakal suyu ve sirke olması lazım.
Sirke çok dokanmıyor.
Acı sos inşallah denk gelmez birine.
Abo.
Acı sos olan var, süt,
Süt sirke.
ketçap. Diğer siz hep iyileri seçmeye başladınız ha. Gözüküyor herhalde, ben bayağı karıştırdım da. Evet, 6.
Çaktım.
sorumuza geçelim. Bazı aylar 30 çeker iken, bak bu soruyu her yerde görmüşsünüzdür.
3-3 oldu. Her baba yiğit bilemez diyecek sandım.
Ama <laughs> her kafayı karıştırır.
<laughs>
Bazı aylar 30, bazı aylar 31 çeker. Kaç ayda 28 gün var?
Bence bu.
Evet, saniyeniz başladı.
Hayır oğlum.
Hocam gösterebiliyor
Hayır oğlum.
Evet.
muyuz?
Bekle lan.
Hayır.
Biz bitirdik.
Hayır diyor.
Siz zeki tarafsınız. Bayağı iyi şey yapıyorsunuz.
Hayır.
Ya nasıl da? Abi
Mal mısın oğlum sen?
Tamam emin misin?
bize öyle bir soru iptal olur değil mi?
Eminim oğlum.
Peki soru iptal olur değil mi?
Tamam kanka.
Ben içeceğim abi. Eğer şeyse.
Abi saniyeyi tuttun mu sen?
Evet.
Bitti abi.
Tamam, 15 saniye olmuştu zaten.
Gösterebilir miyiz abi?
Tabii gösterirsiniz sorular. 12 kırmızı takımdan 1.
Her ayda 28 gün.
Cidden bu soruyu hiç görmediniz mi?
Ya Mami'ye güvendim bak yine Mami'ye güvendim.
İnternet ortamında herkes biliyordur. Bu soruyu herkes biliyordur.
Bütün aylarda 28 gün vardı.
Bu şaşırtma sorusu mu?
Bak, bazı aylarda 30, bazı aylar 31 çeker.
Abi sadece Şubat'ta 28 çek.
Kaç ayda 28 gün var?
Çak Onur.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Tüm aylarda 28 gün vardır.
Abi zeka lazım bu sorulara.
Onur çak.
Evet, hiçbirinizi siz bilemediniz ki.
Zeka değil abi. Zeka ile alakası yok bu sorunun ya.
Ne 12 değil mi?
Abi şaşırtma sorusu mu sordun?
Abi şaşırtma sorusu var demedim ki.
Ha gerçi tamam 12 doğru.
12 değil mi abi?
Tam kırmızı takım doğru. Tam tüm aylarda yazsan tamam doğru.
Ya abi 12 ay olunca ben öyle yaptım.
Tamam 12. Ben de karıştırmışım, pardon.
Korktum bir anda yani.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hadi çek bakalım Ferhat.
Sadece Şubat 28 çekmiyor mu?
Hangi aylarda 28 gün vardır diyor.
Hayır bak. Evet, hangi aylarda 28 gün vardır?
Bak yani bu oluyor.
Mami ben sana demedim mi?
Tamam abi içeceğim dedim zaten.
Ya ben içeceğim oğlum sal ya.
Tamam.
4.
Hadi bakalım.
Tamam iç o zaman.
Hadi bakalım Ferhat çek bir tane.
Şu an 4-3.
Bak bak
Şu an
Abi
görüyor musun yanıma?
4-3 kırmızı takım önde.
bu az. Bu kötü diye mi az?
O bilemeyeceğim artık yani içerikleri içtikten sonra öğrenebilirsiniz.
Ölebilirsin diye yazıyor.
Oo, abi ben bunu içemem.
<laughs> Kokladıktan sonra içecek kardeş.
Ne abi o?
Kokla. <laughs> İçmek zorundasınız.
Abi şunu bir kokla.
Ha.
Aldığınızı içmek zorundasınız.
Evet, eyvah.
Evet, içmek istemezseniz <laughs> sonuna kadar lavabonuz çıkar.
Ver kanka ya, ver ver.
Ben şurada hazır durayım da belki lavaboya koşabilirim, onu söyleyeyim.
Ver kanka. Ver ver ver. Ben içeceğim ya.
Ve o kadar kötü değil.
Benim yerime arkadaşım içse.
Tamam abi.
Hüseyin kabul ettiyse Hüseyin içebilir.
Tamam. Hadi bakalım. Su var mı?
Arkadaşı fedakarlık yapıyor. Şu an Hüseyin içiyor.
Şu anda 4-3 mü oldu acaba skor?
Diğerini sonra ben içeceğim kanka.
Evet, şu an
Diğer içti kanka.
Çok sen
kırmızı takım 3, mavi kırmızı takım 4. Hayır. 4 puandasınız.
En sevmediğim şey
3 puanda.
4-3 zaten değil mi?
sirkedir ya.
4-3 evet.
Kaçıncı sorudayız?
Genelde 5 Ocak abi Mehmet abi.
7. soru değil mi?
Genelde 5 Ocak da ben.
Kanka dik bir kere de. Lık diye. Helal.
Oo, arkada.
Helal.
İçeriğini öğrenmek ister misin Hüseyin?
Sadece sirke, başka bir şey değil.
Sirke abi, başka bir şey mi?
Ya, sirke, limon suyu ve nar ekşisi var işte.
Oo.
Abo.
Kokusundan belli etti zaten.
Çok güzel bir içecek.
Bu senin nar eşkili kurabiyene benzemiş abi.
İyi misin Hüseyin? <laughs> İyi misin?
İyi.
Evet arkadaşlar, 7. sorumuza geçiyoruz. 7. sorumuz: dünyada kaç tane kıta vardır? Hayır, bu sorumuz bu değil.
Tamam.
Şimdi kaç tane kıta vardır biliyor musunuz?
4 tane.
Biliyorum.
<laughs>
7 tane vardır.
İyi, sen say bakayım.
Afrika kıtası, Asya kıtası, kıtası,
Tası, gıdası. <laughs>
Asya, Avrupa.
Asya, Avrupa, Afrika, Avustralya, şey vardı.
Amerika.
Neydi? Yukarının adı, karların olduğu Antarktika kıtası.
Peki, tamam.
Adam biliyor. Biz bilmiyoruz.
Zeki ya, adam biliyor hepsini ya.
Adam vallahi biliyor yani.
Adam son iki...
Evet, o zaman
<laughs>
Biri demir bir
7. sorumuz gelsin.
Yunan.
Gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin.
Abi gelmesin ya.
<laughs> Gelsin. Bak kaçtı skorları söyleyelim.
4-3.
Kırmızı takımın puanı 4, mavininki 3. Valla 7 soru, son 3 sorumuz kaldı.
Onur.
Bir iki soru uzatabiliriz.
Ben Mehmet abi bu.
Allah'ım inşallah.
Uzatamayacağız hatta.
İnşallah.
3 sorumuz var şu anda.
İnşallah.
İnşallah inşallah.
İçeceklerimiz var. 2 tanesi çıktı iyi olan. Bir tane iyi var. Diğerlerinin hepsi şu anda kötü.
Ben biliyorum yine hangisi olduğunu.
Yani biraz midemiz bozulacak arkadaşlar.
Evet, devam edelim.
Sorumuz, 7. sorumuz. Asya kıtasında kaç ülke vardır? Evet, saniyeniz başladı. 30 saniyeniz var.
Oha.
Abi bekle.
Asya kıtasında kaç ülke vardır? <laughs> Onur Burak saymaya başladı hepsini.
Vardır oğlum. Ülke diyor.
IQ'su Albert Einstein gibi. 160 IQ'ya sahip.
Abi bu soruyu sallayacağız abi. Maalesef başka biz
Aynen.
Vallahi
bilmiyorsak hiçbir şey.
Yapacağımız Onur sayıyor ama yani bakma izleyicilere şey zeki gözüksün diye yani içinden
saymayın bu kadar. Bak karşı taraf sayıyor. <laughs>
Abi.
öyle bir şeyler sallıyor.
Bak şimdi belki tamamını bilecek ama yani.
Bak arkadan ne yapıyor ya? Yalana bak be.
Baba.
Sürekli.
Kopya veriyor. Abi yaz hadi bir şeyler.
Abi süreyi ben unutmuşum.
Hayır oğlum ya.
Bence budur kanka.
30 saniye doldu. Çevirin çevirin çevirin.
Kanka ya salla.
Şöyle göstereyim.
Oğlum çok ya.
Değiştirelim.
Çevirin 9, hayır değiştirmiyorsunuz 50.
Ya abi senin mami ya.
Sana IQ'lu dedim. 50 çıktı lan orası.
Doğru mu?
Mavi takımın çok yakın.
Oğlum harbi mi?
Hem de çok acayip yakın bir cevapla Asya kıtasında toplam 52 tane ülke var.
Kaç?
Oğlum helal olsun.
Sen onu sayamazsın.
Helal olsun sana.
IQ
Aa.
Korona var.
160 olsa bile 6 değil. Kırmızı takımın cevabı 6.
6 değildi, 9'du.
Mavi takımın
Kanka.
Hayır.
9 9.
9'du.
9'du. Tamam 9'du.
Kanka.
Ben zaten yanlış.
Mavi takımın 50.
Ha ben şey...
Abo.
Evet.
Onur. İçi.
Kim içiyor şimdi?
Kanka ben içiyorum
Ben
Onur
ya.
içeyim önce.
Yok yok ben gene içerim dayı.
içmişti. Onur içmiş daha iki taraf iki takıma da şey olsun şimdi.
Abi Onur'da mide yok zaten.
İç bile.
Aa sen de içtin değil mi? İçti.
O içte sıra Onur'da ki.
Ama güzel çıktı bu.
Ver içeyim ben.
<laughs>
<laughs> Allah yarısı.
En iyisi ama en iyisi.
Kayısı suyu güzel.
Kaldı kaldı dibinde kaldı, onu içmek zorundasın.
İç onu, iç onu. Ben sirkeyi dibine kadar sömürdüm.
Bak hepsinin sonu kaldı.
Ay.
Ketçaplı kayısı suyu.
Ya bir şey yok be.
Evet içinde
O midede birleşiyor onlar.
<laughs> Hepsi aynı yerden çıkıyor.
ketçap ve valla içinde ketçap var, portakal suyu var, şeftali suyu var.
Kayısı suyu tamam.
Kayısı yok. Kayısı yok.
O kadar kötü değildi yani. Dibinde biraz bir yakar gibi oldu.
Ketçap. O da güzelmiş bak yani.
Kardeşim yani biz bütün soruları bileceğimiz için bunların hepsini siz içeceksiniz yani.
Sana güzel denk gelmiş.
Bak şunu sana içireceğim Ferhat.
Tamam hadi. Hadi görüşelim.
Evet. 4 4 4 4.
4. Kanka.
Çakışmalı gidiyor. Son iki sorunuz var.
İki soru kaldı.
Evet hangimizin?
Hadi. Hat-trick yapıyoruz tamam mı hadi.
Tamam abi.
Sen.
Onur yap.
Bak bu birinci soru, iki soru daha biliyoruz, hat-trick oluyor
Mola.
Valla iki soru var şu an.
kanka.
Kim bilirse kazanıyor. Yine ülkeler.
Ama bir tane onlar bir tane biz bilirsek berabere kaldık.
Yine mi ülke?
Hayır hayır.
Abi ülkeden sadece bildiğim bir şey var.
Bu sefer hayvanlardan geliyor sorumuz.
Tamam.
Tamam.
Hayvanlardan.
Mami sürekli yanımda olduğu için biliyorum.
Yine hayvanlardan <laughs> sorumuz var. Öyle demeyelim arkadaşlar.
Çok komik.
Akreplerin kaç türü zehirlidir?
Ben özellikle
Akreplerin kaç türü?
Evet. Akreplerin kaç türü?
akreplerin kaç türü var?
Onu söyle bari.
Kaç türü? Aa, onu ben de bilmiyorum lan.
Ya çok mu ya? Onu söyle bir de ona göre
Onu söyle biz de
Evet
yapalım.
ona göre yapalım.
saniyeniz başladı.
Ebesinin nikahı.
Akreplerin kaç türü zehirlidir? Bak şöyle bir şey söyleyeyim.
Ver.
1 ile 100 arası.
Tamam.
Yani 1000 falan şey yapmayın. 1 ile 100 arası. Akreplerin kaç türü zehirlidir?
Bence bu kadar. Ya çünkü 100 tane varsa bence budur yani. Sence?
Tamam.
10 saniye, son 10 saniyeniz
Var mı aklında?
Ben düşman.
var.
Bir ya da yok lan düzeltirim ben.
Abi biraz daha <laughs>
<laughs>
Ben...
kısaltalım abi.
Ya hayır, son 3
Abi bir dakika.
Hayır ya.
saniye, 1 saniye, 1 saniye, çevirin, çevirin,
Abi ya.
Dur.
çevirin.
Abi ya.
Bak.
80, çevirin, hayır, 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 çevirin.
Süresi hesap şey yaptı. Bire yazdı.
26. Oğlum size ne oluyor lan? Siz doğru bilmeye başladınız
Allah.
Şey yok yok.
soruları. Mavi takımın cevabı 26, kırmızı takımın cevabı 80.
En yakın kimin?
Doğru cevap 25 ve 1 Tek şeyle kazanıyorlar. 25.
Bu bal değil kanka, bu başka bir şey.
Ananı
Afrik
Ermişlik mi lan?
İman gücü.
akreplerin kaç türü zehirlidir sorumuz vardı.
İmam Power.
Toplamda 25 türü zehirlidir.
Yani burcum akrep olduğu için oradan yola çıkarak çekicilik özelliğimi.
Evet, 5-4 mavi takım öne geçiyor.
Kanka burada almamız lazım. Bu
Sorumuz
Oğlum
soruyu da almamız lazım.
5-4.
kalbim küt küt gidiyor ya.
Hadi berabere giderseniz bir tane daha sorumuz var.
Bana
Durum, skora baksana. Skor 4-5.
Dur ya. Dur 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 dur. İçeceği unuttuk.
Ha? Asılın lan içeceği.
İçeceği Ana!
Unutturuyorlar abi.
Evet, içeceği unuttuk.
Sıra sende. Ben içtim.
<laughs> Unutturuyorlar abi.
Sıra kimdeyse içeceğini lütfen içecekleri hiç
Aklıma gelmedi.
Kanka dokundum bir kere ona.
çaktırmıyorlar bana. <laughs>
Dokundum.
Koklamadı. Koklayacak koklayacak.
Ya sen koklamıştın.
Ya abi.
Hayır, içeriği bak bilemem yani şimdi.
Kanka hepsi kötü, ondan emin ol yani.
Yani.
Arkadaşlar üstte de güzel içeceklerimiz var yani, öyle kötümsemeyin içecekleri.
Abi soğuk bak burada.
Oo, şat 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 dik gitsin.
Kendi
Vişne suyu.
yapma be.
Hayır be, o direkt kolaydı.
Kola.
<laughs> Kola ve son içeceğimizde
Ya. Ya. Bal akıyor adamlar.
Son. Hadi bakalım.
Kanka bunların hepsini içireceğiz onlara, merak etme.
son sorumuz geliyor.
Allah.
Mavi takım tekrar bilirse 6-4 öne geçerek ödülümüzü kazanıyor. Kırmızı takım cezalarıyla kalıyor sadece şu anlık.
Bunlar hep bize, bunlar hepsi değil mi?
Hepsini içecekler değil mi?
Aa, dur.
Hepsini içmeyecekler. Son soruda hayır, yine bir kişi içecek. Haksızlık olmasın şimdi yani.
Ama şat kalacak. Şat, bence kalan şatları içmeleri lazım yani.
Şat kalsın.
Abi son.
Hayır abi, yani belki sen bilemeyeceksin şu an.
Sonuçta bir ceza yani.
Belki sen bilemeyeceksin.
Lan öyle deme, harbi diyorum öyle deme. <laughs> Gerizekalı sonra bizi mi bitireceksin?
Evet.
Hepimi bitireceğim.
10. sorumuz. Evet arkadaşlar, 10.
<laughs>
sorumuz. Yine yengeçten giriyoruz, hayvanlardan.
Yengeç.
Oho.
Yengeç.
Yılda kaç milyon yengeç Hint Okyanusu'na göç eder?
Bir dakika.
Oha!
Kaçla kaç arası?
Kaç milyon?
Şey yapalım. Kaçla kaç arası?
Söylemiyorum ama bu sefer bakın son soru bu. Evet, soruyu tekrar söyleyeyim size. Yılda kaç milyon yengeç Hint Okyanusu'na göç eder?
Kaçla kaç arası? Söyleme değil mi?
Kaç söylüyorum? Milyon ama kaç milyon yani?
Milyon.
Evet, milyon üzerinden. Mesela milyon yazın.
Ne yapıyorsun?
Yazmanıza gerek yok.
Yok.
Kaç şeyse. Evet. Şu an skorumuz mavi takım 5,
Bence bu gibi.
Bilmiyorum ki.
kırmızı takım 4 puanda.
Kaç? Şimdi
Dur dur.
Aklında fikir var mı?
valla kanka.
Mavi takım 1 puan daha alırsa ödülümüzü kazanmış oluyor.
Hiç ideoloji hiç bilmiyorlar ya.
Arkadaşlar süreyi unuttuk ama yine geçti bitti. Lütfen cevapları alalım. Evet.
Bekle.
Abi bir şey söyleyeceğim. Biz bu sefer yani biz cidden salladık abi.
Cevaplar ayrı ayrı cevapları alalım.
Aynen.
Çünkü bilmiyoruz.
Bak bekle.
Çık bakayım. Lan sal bir.
Bu imkansız bir şey.
119 milyon, 30 milyon, 119 milyon yengeç mi göç eder yani şimdi?
30 milyon. En yakın kim? Ah sıçtık ama.
Mavi takımın cevabı 119 milyon, kırmızı takımın cevabı 30 milyon ve kırmızı
Kim içecek?
İşte bu be!
Yeah.
bir puan daha alıyor.
Of!
Ve
Aa!
Bir dakika neydi?
oyunumuz uzuyor. Toplam 43 milyon yengeç Hint okyanuslarına göç
Ben sana dedim kanka.
Allah'ım!
eder.
Dedim kanka.
Kalbim durmasa bari.
Ne dedin sen?
Ama içinde eli geçti o.
İyi, son anda dördünüz 5-5. Skorumuz 5-5 kırmızı takım.
Nasıl 5-5? 6'ydık biz.
Hayır,
Hayır.
Hayır, 5-5.
5'tiniz.
5'tiniz 5-4.
Kazansaydınız 6 olacaktınız.
Şu an 5-5. Son sorumuz.
Değil mi? Evet. Ya bir dakika biz içeceğiz de.
Şatı içelim.
Unutmadan şatlarınızı bir içelim. Aa, kırmızı bak beyazlarımız da var. Hiç beyazlara göz dikmiyorsunuz yani.
Abi seni mi kıracağım ya?
Ya bırak al.
Hayır hayır, istediğinizi seçebilirsiniz. Beni şey yapmayın yani orada.
Lan Mustafa abi için.
Seni mi kıracağım?
Beni şey yapmayın.
Neydi lan? Neydi bu?
Oğlum bu sütlü kahve mi lan? Değil bu?
Sonra söyleyeceğim cevabını.
Hadi bakayım beni geç.
Süt lan bu.
Üstündeki evet süt, bak altı öyle bir karışmış
6
<laughs>
oralarda.
oluyor.
Ya abi bana işte be.
Belli olmaz lan Serdar.
Bana bak söyleyeceğim. İç onu direkt.
Yarası.
Yarasın.
Ne var?
Kusma. Dur masamıza kusma. <laughs> Kötü mü? Nasıl?
Yapma kanka yapma.
Neyli? Ne?
İyi misin?
<laughs> Yapma yapma.
Mehmet abi, neyli?
Oğlum bu ne lan?
İçinde süt, vişne ve pekmez var. O kadar kötü mü ya? Aslında o kadar kötü değil.
Abi dibi çok kötüydü ya.
Değil mi?
Dibi çok kötüydü.
Pekmez vardı o dibinde. Ondan dolayı. Evet, son sorumuza geçiyoruz. Skor 5-5. İki takım da 5-5 10 puan olduğu için, beraber olduğu için şu an bir puan, bir soru daha ekledik.
Arkadaşlar biraz dişli çıktı.
Evet, son sorumuz. Şu an günlük hayatta herkesin kullandığı, genel olarak herkesin kullandığı elektronik aletlerden bilgisayarla alakalı bir soru soracağım. Ne kadar
Aga.
Evet, ben hiç bilmiyorum.
bilginiz var bilgisayarla?
Hiç bilmiyorum.
Ya benim çok az bir şey var.
Nasıl abi?
Bilgisayarla ne kadar aranız iyi?
Hiç yok abi.
En iyi benim diyelim.
Çünkü bilgisayarım
Ben
En iyi benim
yok, hiç yok.
biraz ilgileniyorum ama.
diyelim.
Nasıl senin oğlum?
Hiç.
Ben biraz ilgileniyorum.
Çok internet kafeye gidiyor. <laughs>
Bilgisayarım yok, o yüzden yok.
Evet, son soru bilgisayarla alakalı.
Çok bok diyorsun.
Soru gelsin mi?
Gelsin.
Gel.
Soru gelsin o zaman.
Süreyi unut ya.
Hayır, süre var.
<laughs>
30 saniyede direkt soruları çeviriyor, cevapları çeviriyorsun.
Abi 45 olmaz, 45 yap, 45 yap ya.
Hayır, son soru. Bilen kazanıyor. Da bu sefer bilemeyen, evet soru uzadığı için bilemeyen takım iki tanesini içmek zorunda.
Yapmayacak.
Bilen takım ise ödülümüzü kazanıyor.
Abi neden iki tane?
Uzadı çünkü.
İkişer tane alırsınız.
<laughs> Uzadığı için o ikisini iki kişi de.
Allah Allah ya.
Hayır, şimdi ya şey olmasın diye, haksızlık olmasın diye diğer takımdaki iki kişi de cevabı bilemediği için yani şimdi hangisi şey
Tamam abi tamam.
Sen niye hesaplıyorsun? Daha soru gelmedi.
Bir şey hesaplamıyorum.
<laughs> Allah.
Mideyi bugün buraya bırakacağız, anlaşıldı.
<laughs> Yani evet. Evet arkadaşlar, son sorumuza geçiyoruz. Tamamı birleştirilmiş ekranı ve klavyesi olan bilgisayar kaç yılında üretilmiştir? Soruyu anlamayan var mı?
Bu ne abi ya kardeşim?
Tekrar sormamı ister misin?
Yani ebele hübele diyoruz. Yani
Zamanınız başladı, 30 saniyeniz var.
Abi bir daha sonra alabilir miyim?
abi binle.
Tamamı birleştirilmiş ekranı ve klavyesi olan bilgisayar kaç yılında üretilmiştir?
Soru bir daha.
Bu dizüstü ya da masaüstü değil, değil mi?
10 saniyeniz geçti. Bak tamamı birleştirilmiş.
Kanka bak.
Gelsene ya.
Kanka bak.
Ha?
Bak şöyle bir şey vereyim size.
Abi milattan önce de.
<laughs> Milattan önce 1900'lerde.
Ha?
1900'lerde diyorum abi, ne yapıyorsun ya?
1900'lerde. 1900'lerde arkadaşlar.
Tamam.
Şunu sil.
Yani kısa bir şey verdim size.
Ya abicim yaz
Yani
Kanka sadece Türkiye'de
oraya.
en yakın tahmini veren kazanıyor.
değil, dünyada da düşün bunu.
Tamam lan.
Hah. Hayır.
Hayır oğlum.
Ve bitti saniyeniz. Çevirin, çevirin, çevirin.
Oğlum yanlış yazdı.
Abi sayılmaz ama.
Çevir.
Hadi hayır, çevir artık, çevir artık.
Saymaz saymaz.
Süre bitti, şey yok artık.
Ya Mami.
Ne yazdı?
1990 mı? Oğlum 1990. Mavi takımın cevabı 1990.
Ya sıçtık.
Kırmızı takımın cevabı 1970 ve doğru cevap 1977 idi.
İşte bu be!
Ben demedim mi?
İşte bu!
Mavi takım kazanıyor.
Aldık. Çak çak çak.
Ama 70 yazdı çocuk ilk ya.
Aldık sizi.
Allah çarpsın.
Ben dedim öyle 75 yazdım demedim ben sana. 75 yazdım.
Şimdi biz kazandık değil mi?
Evet, siz kazandınız.
Oh işte bu. Çak çak çak. Oh.
Ya çocuk harbi diyorum salaksın sen ya.
Evet.
İlk önce bir
Tamam, şey yapmayalım. İçecek ödülleri, cezaları seçin bir ilk önce.
Ödülümüz neydi?
Ödüle geçeceğiz.
Tamam.
Adam
Sakin olalım.
Tamam lan, tamam lan.
Ödüllerimiz var.
Alça.
İşte bu ya.
Ödüllerimiz burada.
Alta yumruk gelmiş. Umut bilmez var ya. O kadar yer var yer.
Serhat. <laughs>
Abi çok istiyordum ben ya.
Hadi bir tane kaldı.
Biz de istiyorduk.
Hadi Ferhat.
Ver lan ben içeceğim dur. Hayır ben içeceğim.
Dur dur kanka.
Hadi var Ferhat çek bakalım.
Oğlum hepsini mi içeceksiniz? Lan kötü mü geldi o ya?
Abi ben bunu merak ediyorum. Ben bunu merak ediyorum.
İçsinler ya, bir şey olmaz Mehmet abi.
Bir tanesi şeftalili çıktı. Diğeri de evet.
Ciddi iyi mi çıktı lan?
Evet.
Ben 4 tane yapmışım o zaman. <laughs> İyi.
Tamam bir dakika, iki tane içeceğiz dedik, iki tane. İki dedim.
Ya ama herkes içecek.
İkişer tane dedi.
Herkes işlerden dedi.
Sen niye şey çıkıyorsun? Herkes ikişer tane değil, hayır.
Abi nar ekşili süt nedir Allah aşkına ya? Sirkeli süt.
Onlar ekşili değil ki.
Sirkeli süt.
Sirkeli süt de değil o. He?
Ne abi?
Sirke mi kokuyor içi? İç bakayım, içince anlayacaksın.
Abi cidden sirke gibi bir şey var içtiğim.
Abi yok.
İşte bu ya. İşte bu yaptık. Hadi gel hareketimizi.
Sirke yok içinde.
Hop hop. Hop.
Onun içinde süt ve portakal suyu var.
Çok iyi.
Severiz.
Çok iyi.
<laughs> Sirke mi varmış?
Abi bilmiyorum bir şey vardı anlamadım.
Ferhat.
Hayır hayır, sirke ve portakal suyu var.
Ferhat sonuç çek kardeşim.
Ona kattı. Bak burada yazdım.
Ferhat sonuç çek bakalım.
Sirke. He? Oğlum süt ver.
Sonucu çek.
Ha.
Onu da mı içeceğiz?
Evet.
Süt, limon suyu nar ekşisi var.
Hayır.
Onu da mı çekeceğiz abi?
Hayır.
Hayır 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 hayır. Hüseyin bir tane fazla içti. Evet, masamız kirlenmiş. Neyse, önemli değil.
Şimdi ben tekrar şey yapalım mı? Gerçek tarih neydi?
Evet, ödülünüz. Aa, doğru cevabı söyledim aslında, siz duymamışsınız.
70, 77.
1977.
Ha, yaklaşmışız.
Bak ben dedim.
Yani siz çok
Çünkü o zaman Samsun
Yani babamın doğum tarihi.
yaklaşmışsınız ama 1990.
vardı. Abi o zamanki Samsun vardı. Samsun değil mi?
Toshiba.
Yok, şu an önemli değil orası. Ödülü kazananlar ödüllerini bir görsün.
Evet. Ödül ne acaba?
Evet, ödülünüz kameraya karşı açabilirsiniz ödülünüzü.
Şöyle bak, şuraya bak. Şuraya. Bakayım. Oo!
Oo.
Neyse sorun değil, <laughs> bende saat var.
Gerçekten çok, çok teşekkür ediyorum Mustafa abi sana.
Saatlerinizi alabilirsiniz, bakabilirsiniz.
Şöyle şuna.
Buyurun saatlerinizi.
Çok teşekkür ederiz Mustafa abi.
Evet arkadaşlar, bir yarışmamızın daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Siz de benimle yarışmak ve ödüller kazanmak istiyorsanız aşağıdaki açıklamaya bıraktığım linkten bizlere ulaşıp kayıt yapabilirsiniz. Sizleri de bekliyorum.
Abone olmayı unutmayın.
Unutma.
Abone olmayı